Ahit Sandığı. Haydi toplanın, metafizik çatışmalar tat vermiyor, geceden beridir anca vakit kaybı. Biraz sonra size Ahit Sandığı da denilen Tabutu Sekine hakkında sarsıcı gerçekleri anlatayım. Vaktimiz değerlenmiş olsun. 18.000 alem ittifak etse bile onu bulamaz. Onu Mehdi bulacak, alacak. Tabut, Tabutu Sekine, mukaddes emanetler, Ahit Sandığı, şehadet sandığı da denilen ve Musa aleyhisselam zamanından beri bilinen ve Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimelerinde konu edilen şey, aslında bildiğimiz manada sandık ya da tabut değil. Yıllardır anlatıyorum, geçmişte, şu günümüzde olduğundan çok çok daha ileri bilim ve teknoloji vardı. Ve geçmişteki hak peygamberlerin bazılarının devrinde de böyle yüksek bilim ve teknoloji vardı. Musa aleyhisselam devri de böyleydi. Musa aleyhisselam bir yandan peygamber olmak hasebiyle, bilimsel izahı asla yapılamayacak olan mucizeler de gösteriyor ama bir yandan da devrin çok uçuk seviyedeki bilim ve teknolojisini de kullanıyordu. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde, tabut denilen bu şeyde hem peygamberlerin mucizelerinin ve ayrıca emanetlerinin, bıraktıklarının ve hem de yüksek bilim ve teknoloji ile imal edilmiş bazı şeylerin bir araya gelmiş halidir. Söz konusu tabut imal edilirken, dünyamızda bilim ve teknoloji, uzaydaki başka hiçbir gezegende olmadığı kadar ilerideydi. Uzaydaki başka gezegenlerden teknoloji aktarması hiç yapılmadığı halde dünyamızda kendi olağan akışıyla gelişen bilim ve teknoloji, o kadar ileri seviyedeydi ki bilim ve teknolojide ulaşılabilecek son sınıra ramak kala bir seviyedeydi ve bu tabut işte böyle bir devirde imal edildi. Dünyanın çekirdeği döndükçe oluşan manyetik alandan istifade ederek böylelikle daimi, kesintisiz olarak enerjisini alabilen bu teknoloji harikası tabut, aynı zamanda çok gelişmiş yapay zekaya da sahip. Bu tabutta ayrıca görünmezlik kalkanı da mevcut. Günümüzde UFO ya da uçan daire denilen araçlardakinin çok daha ileri seviyesinde bir itki gücüne de sahip olan, bildiğimiz manada motorları, kanatları, ayakları, tekerlekleri bulunmayan, hiç ses çıkartmayan, havada, suda, yer altında hiç zorlanmadan gidebilen bir araç, tabut bu. O kadar ileri seviyede bir yapay zeka teknolojisine sahip ki günümüzdeki dünya insanlarının yerlerine geçmekte kullanılan o mükemmel biyonik robotların yapay zekaları, onun yapay zekasının yanında çok çok zayıf kalırlar. Söz konusu yapay zeka, tabutu tehlikede görünce mükemmel şekilde vaziyeti analiz edebiliyor, ne yapması gerektiğine de tam isabetle karar verebiliyor ve kararlarını uygularken hiç hata yapmıyor.
Bu tabutta, bu yapay zekanın kullandığı savunma sistemleri de mevcut. Yecüc ve Mecüc'ün yani Yeşiller ile Grilerin elindeki bilim ve teknoloji ile de bu tabutu bulmak mümkün değil. Çünkü tabut, onların elindeki arama, tarama cihazlarına da yakalanmıyor. Kendini, çok gelişmiş aletlerin sinyallerinden de koruyabiliyor. Onlara karşı da bir görünmezlik özelliği var. Görünmezlik özelliği, insan gözü içinde var, yüzlerce, binlerce insanın arasından ve sokaklarla caddelerdeki gelişmiş kameraların önünden geçip gidebilir ama asla fark edilmez. Bu kadar görünmezlik özelliği sayesinde zaten görünmüyor ama bir şekilde gafil avlanmış olsa, görünse, bulunsa bile sorun olmuyor. Çünkü açılamıyor. Sadece yapay zekaya önceden tanımlanmış kişiler açabiliyor. Bu kişilerden olmayan biri tabutu ele geçirse ve açmanın yollarını denese, tabut sinyaller yayıyor ve bu kişileri çarpıyor ama öldürmüyor. Kişi ya da kişiler tabutu açma mücadelesine devam ederlerse bu defa onları ağır çarpıyor. Gözlerinden giren bir enerji ta beyinlerini bile yakıyor ve oldukları yerde öldürüyor. Tabut, zihin kontrolüyle çalışıyor. Lakin, kimlerin zihinlerinden talimat alacağı önceden kodlanmış, tanımlanmış vaziyette. Kodlanmamış kişilerin zihinlerinden gelen talimatları kabul etmiyor. Türkiye'de en çok Konya civarında ve ayrıca dünyanın başka başka yerlerinde görülen obrukları, günümüzden çok çok ileri bilim ve teknoloji ile imal edilmiş maden araçlarının açtığını, uzaylı insan türlerinin dünyamızdaki borda dahil olmak üzere muhtelif madenleri çaldığını yıllardır anlatıyorum. İşte bu araçların kullandığı, toprağın atomlarını oynayarak yakan ve böylelikle hafriyata gerek kalmadan yerin altını kazan teknolojinin çok daha ilerisi bu tabutta da var. Böylelikle bu tabut, yerin altından çıkmadan bulunduğu yeri değiştirebiliyor. Okyanusların, denizlerin içinde gidebiliyor. Şu yeşillerin ve grilerin uçan dairelerine yaklaşsa, onları da bozabiliyor. Yani, dünyamızda mevcut bulunan bilim ve teknolojiden on binlerce sene ileri seviyede teknoloji ile yapılan araçlar bile onun yanında savunmasız kalıyor. Nerede kaldı ki ona zarar verebilsinler? Öyle mükemmel bir araç ki bu tabut, okyanusun en derin yerlerine inse, basınçtan zarar görmüyor. İşte yeşillerin ve grilerin ya da an itibariyle uzaydaki hiçbir gezegenin teknolojisiyle bulunamayacak ve açılamayacak olan bu tabuta, son defasında verilen talimatlar var. Tabutun yapay zekası, ahir zamanın ne olduğunu, nasıl olduğunu ve o zamanda Mehdi'nin kim olduğunu bilebilecek ve ona teslim olup açılabilecek şekilde kodlandı. Bu kısımda mucizevi yönler de derinlikler de var ama böyle yapay zeka kodlaması kısmı da var. Bu tabutu İsrailoğullarının hükümdarlarının birbirlerine bıraktığı söylenir. Bu bilgi de doğru değil. Hristiyanların ve Yahudilerin dini kaynaklarında bu tabuta dair anlatılanların çok az bir kısmı doğru.
Bu tabut, hükümdardan hükümdara değil, peygamberden peygambere bırakıldı. Bir zaman geldi, bu tabut peygamber olmayan birine de verildi ama Yahudiler bunu kabullenmediler. Bu kısmı anlamak için, Bakara suresinde bu tabuttan ve ayrıca Hazreti Talut ile Hazreti Davud'dan da bahsedilen ayeti kerimelerin meallerini okuyalım. Bakara suresi ayet 247, Peygamberleri onlara, Allah, size hükümdar olmak üzere Talut'u gönderdi, demişti. Onlar, ona bizim üzerimize hükümdar olmak nereden geldi? Oysa hükümdarlığa biz ondan daha layıkız, ona maldan bir genişlik, bir bolluk da verilmemiştir, dediler. Peygamberleri de, onu sizin başınıza Allah seçmiş ve ona bilgi ve vücut bakımından bir güç, bir genişlik vermiştir, dedi. Hem Allah, mülkünü dilediğine verir. Allah'ın rahmeti geniştir, O her şeyi bilir. Bakara suresi ayet 248, Peygamberleri, onlara şunu da söylemişti, haberiniz olsun, onun, Talut'un, hükümdarlığının alameti, size o tabutun gelmesi olacaktır ki onda Rabbinizden bir sekine, sükunet, gönül rahatlığı, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye, kalıntı vardır. Onu melekler getirecektir. Eğer iman etmiş kimselerden iseniz, bunda sizin için kesin bir ibret, bir alamet vardır. Bakara suresi ayet 249, Talut, ordu ile hareket edince dedi ki, Allah sizi mutlaka bir nehirle imtihan edecek. Kim ondan içerse, benden değildir. Kim de onu tatmazsa, işte o bendendir. Ancak eliyle bir avuç alan başka, bu kadarına ruhsat vardır. Derken içlerinden pek azı hariç, hepsi de varır varmaz ondan içtiler. Talut ve beraberindeki iman eden kimseler nehri geçtiklerinde, bizim bugün, Calut ile ordusuna karşı duracak gücümüz yok, dediler. Allah'a kavuşacaklarına inanıp, bilenler ise şu cevabı verdiler, nice az topluluklar, Allah'ın izniyle nice çok topluluklara galip gelmişlerdir. Allah, sabırlılarla beraberdir. Bakara suresi ayet 250, Calut ve ordusuna karşı savaş meydanına çıktıkları zaman da şöyle dediler, ey Rabbimiz! Üzerlerimize sabır dök, ayaklarımızı sabit tut ve kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Bakara suresi ayet 251, derken, Allah'ın izniyle onları tamamen bozdular. Davud, Calut'u öldürdü ve Allah, kendisine, Hazreti Davud'a, hükümdarlık ve hikmet, peygamberlik verdi ve ona dilediği şeylerden, peygamberlere has ilimden de öğretti. Eğer Allah'ın, insanları birbirleriyle savması, savaştırması, yok etmesi olmasaydı, yeryüzü mutlaka bozulur, insan şeytanlarıyla dolar giderdi. Fakat Allah, bütün alemlere karşı büyük bir lütuf sahibidir. Zamanın Yahudileri, hak peygamberlerden biri olan Yuşa aleyhisselama, Allah bize hükümdarlık yapacak birini seçsin, biz de ona tabi olalım.
Eskiden olduğu gibi iyi hallerde olalım, her yerde hakim olalım, dediler. Yuşa aleyhisselam da onlara, Allah size hükümdar olarak Talut'u seçti, Talut'a tabi olun, dedi. Lakin İsrailoğulları, Yahudiler, bunu istemediler. Irkçılık yaptılar. İslam peygamberlerinin çoğu Beni İsrail arasından çıktığı için bunlar kendilerini üstün bir ırk olarak görüyorlardı. Yahudi olmayan, ayrıca zengin olmayan birine tabi olmamayı seçtiler. Çünkü, ilimce ve bedence çok ileri bir halde olan, muazzam bir ilmi derinliğe, askeri dehaya ve pek çok sahada üstünlüklere sahip olan Talut bir Türktü. Görünüşü de çok heybetli olan, son derece yakışıklı da olan Talut, Zülkarneyn diye de bildiğimiz kişinin ta kendisiydi. Boşuna yorulmayın. En gelişmiş süper bilgisayarlarla, en gelişmiş arşivlerinizde bile aratsanız, bu bilgileri bulamazsınız. Bunlar daha önce hiçbir kitapta, makalede, internet sitesinde, sosyal medya hesaplarında, televizyon programlarında veya herhangi bir yerde paylaşılmadı. Bunlar, sadece akademi dergisinde bulabileceğiniz sarsıcı gerçeklerden. Siz şu anlarda şoklara girmişsinizdir. Halinizi anlıyorum, kolay değil. Din diye ve dava diye inandığınız şeylerin temelleri yıkıldı, bu hiç kolay değil. Bir kez daha anladınız ki o iblis çok yalancı, çok fitneci, çok kandıran biri. Siz şokları biraz atlatın. Ben bir çay içip geleceğim. Devam ederiz. Dediğim gibi, zaten metafizik sahanın tadı yok. Haydi devam edelim. Hazreti Musa ve Hazreti Harun henüz alemi değişmemişken, dünya hayatları bedenen de devam ederken yani ölüm denilen şeyi yaşamamışlarken, Allahü Teala İsrailoğullarına arz-ı mevudu vaat etti. Filistin'i ve çevresini zalimlerden temizlemelerini, Allah yolunda harp etmelerini emretti. Musa aleyhisselam bu emri İsrailoğullarına bildirdi. Musa aleyhisselamın akrabası olup henüz genç yaşlarda olan ve peygamberlik vazifesi de verilmemiş olan Yuşa aleyhisselam da İsrailoğullarının arasındaydı. Aralarında Yuşa aleyhisselamın da bulunduğu bir grup, bölgeyi incelemek ve gözlemlemek için gönderildi. İsrailoğulları, Filistin ve civarına gittiklerinde gördüklerine inanamadılar. Ortalama bir insanın 2 hatta 2,5 katı boyunda olup o nispette geniş, kalıplı olan kişileri gördüler. Kalplerine korku düştü ve çok çekinerek aceleyle geri döndüler. İsrailoğullarına, sakın oraya gitmeyin, gitmeyelim. Yok oluruz. Esir düşeriz gibi sözler söylediler ve o kişilerin dev gibi olduklarını, çok güçlü olduklarını anlattılar. Aralarından Yuşa aleyhisselam da dahil olmak üzere, sadece birkaçı bu hale düşmediler ve o anlarda henüz peygamberlik vazifesi verilmemiş olan Yuşa aleyhisselam İsrailoğullarına nasihatler etti. Ey İsrailoğulları! Cebbarların, zalimlerin, şehrinin kapısından hemen girin, onların vücutlarının büyüklüğünden korkmayın.
Biz onları gidip gördük ve öğrendik. Onların bedenleri büyük ve kuvvetli fakat kalpleri zayıftır. Sizinle harp etmeye ruhi metanetleri yoktur. Bir defa kapıdan girdiniz mi Allahü Teala'nın vaad ettiği yardımın size gelmesiyle elbette siz galiplerden olursunuz. Siz gerçekten inanan, Allahü Teala'nın vaadini tasdik eden kimseler iseniz, Allahü Teala'nın kudretine, size yardım edeceği hakkındaki vaadine, Musa aleyhisselamın peygamber olduğuna inanıyor, iman ediyorsanız, düşmanların boy ve cüsselerine bakarak aldanmayınız. Onlardan korkmayınız. Size ilahi yardımın geleceği hususunda ve bütün her halinizde Allahü Teala'ya tevekkül ediniz. Ona itimat ediniz. Yalnız ona güveniniz ve cihaddan geri durmayınız. Maide Suresi 23. İsrailoğulları bu nasihatı dinlemedi. Musa aleyhisselamın nasihatlerini ve emirlerini de dinlemediler. Aralarında olup korkusuzca ve samimiyetle davranan Yuşa aleyhisselam ve birkaç kişiyi daha taşladılar. Öldürmek de istediler. Siz bakmayın dünya tarihi boyunca peygamberlerin çoğunun Beni İsrail'e gönderilmiş olmasına. Dünya tarihi boyunca, peygamberlere en çok itaatsizlik eden, onlara en çok eza ve cefayı çektiren, en çok peygamber katleden kavim de Beni İsrail'dir. O gördükleri dev kişiler aslında bu dünyanın insanlarından değildiler. Aslında onlar insanda değildiler. Dünyada bulunan uzaylı türlerin gelişmiş teknoloji ile ve dünya insanı suretinde yaptıkları biyonik robotlardı onlar. İsrailoğulları bu kadar korkaklık, itaatsizlik edip bir de üstüne Allah'ın peygamberlerine ve veli kullarına karşı bu kadar ileri gidince, Allah onları cezalandırdı. Arz-ı Mevud'a girmeleri haram kılındı. En doğrusunu Allah bilir ama yaklaşık olarak 40 sene Tih sahrası sürgününde yaşadılar. Çok şaşkın, çok kötü ve acınacak hallerdeydiler. Çok zor şartlarda hayatta kalmaya çalıştılar ama zaman geçtikçe hep sefil hallerde öldüler. Bir nesil gitti ve onların evlatlarının yetişkin olduğu başka bir nesle, devre çıkıldı. Bu süre içinde Harun ve Musa aleyhisselam da alemi değiştiler, vefat ettiler. Ve onlardan sonra peygamberlik vazifesi Yuşa bin Nun aleyhisselama verildi. Yuşa aleyhisselam arz-ı mevut, vaat edilen topraklar denilen yerleri peş peşe fethetti. Arz-ı mevut, Yuşa aleyhisselam zamanında gerçekleşmiş oldu. Yuşa aleyhisselam bu süre boyunca sık sık mucizeler de gösterdi. Zalim ve kafir hükümdarları öldürüp de o diyarları İsrailoğulları arasında taksim etti. Musa aleyhisselama indirilen Hak Tevrat'ı okudu, ondaki hükümlerle hüküm verdi. Günümüzdeki muharref, bozulmuş Tevrat'ı değil, tahrif olmamış haliyle Hak Tevrat'ı. Yuşa aleyhisselam bu kadar yerleri fethederken tabutu Sekine de kendisindeydi ve ondan da istifade etti.
Zamanın Yahudileri, Arz-ı Mevut denilen yerleri küçük görür ve tarihteki ihtişamlı halleri gibi dünyada çok geniş yerleri fethetmek ister oldular. Firavunların saltanatı devri gibi şartlar ister oldular. Lakin dünyanın siyasi ahvali buna pek müsait değildi. Dünya üzerinde, o zamanda da şu zamanımızda olduğu gibi pek çok devletin idarecilerinin yerlerine biyonik robotlarla uzaylı türler geçmişti ve bu ülkeleri, milletleri uzaylı insan türleri yönetiyorlardı. Bu gerçekleri bilmeyen İsrailoğulları, yukarıda da anlattığı gibi, Yuşa aleyhisselama, Allah bize hükümdarlık yapacak birini seçsin, biz de ona tabi olalım. Eskiden olduğu gibi iyi daha iyi, daha ihtişamlı hallerde olalım, dünyanın her yerinde hakim olalım, dediler. Yuşa aleyhisselam da onlara, Allah size hükümdar olarak Talut'u seçti, Talut'a tabi olun, dedi. Talut, Oğuz Kağan ya da Zülkarneyn diye de bildiğimiz kişi olduğu için ona tabi olmadılar, onun hükümdarlığını çoğunlukla kabul etmediler. İşte, istikamette kalan, Müslümanlıkta kalan, itaat halinde kalan İsrailoğulları da dahil olmak üzere, dünyadaki bütün Müslümanların ve mazlumların kurtarıcısı olacak Talut ya da diğer isimleriyle Oğuz Kağan, Zülkarneyn devri böyle başladı. Talut, Zülkarneyn, Calut'un ordusunu yendi. Calut ve ordusundaki pek çok kişi de dev insanlar olarak bilinen biyonik robotlardı. Calut'a son darbeyi, Talut'un kumandan olduğu orduda bulunan ve henüz peygamberlik vazifesi verilmemiş olan Davud aleyhisselam vurdu. Ölümü onun elinden oldu. Mecmaül Bahreyn, iki denizin birleştiği yer. Yıllardır yazarım, bilirsiniz. İstanbul Boğazı suni bir boğaz. Cebeli Tarık Boğazı da öyle. Bu iki boğazı da Zülkarneyn aleyhisselam açtı. Bizim İslami kaynaklarda çok uzun zamandır yazılır, anlatılır. Zülkarneyn aleyhisselam İstanbul Boğazı'nı açarken, o sıralarda büyükçe bir göl olan Karadeniz'i denize çevirirken, ona en çok yardımcı olan kişilerden biri de Hazreti Yuşa'dır. Hazreti Yuşa'nın kabri yakın geçmişte veli zatların kerametiyle tespit edilmiştir ve İstanbul'un hakim tepelerinden biri olan Anadolu Kavağı tepesinde bulunur. İddia edildiği gibi 17 metre boyunda da değildir. Ortalama boylardadır. Ve Hazreti Yuşa, halen Boğaz'ın hakimi ve koruyucusu olarak kıyamet sabahına kadar ruhaniyetiyle hizmetine devam etmektedir. İstanbul Boğazı çok yüksek teknoloji ile açılırken Hazreti Zülkarneyn'e en büyük desteği veren kişilerden biri de Hızır aleyhisselam'dır. Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın buluştuğu ve iki denizin birleştiği yer denilen yer de bugünkü adıyla İstanbul'dur, İstanbul Boğazı'dır. O buluşmanın bir kısmına kadar orada bulunan üçüncü kişi de Yuşa aleyhisselam'dır.
Tarih tekerrürlerle dolu. Bundan yaklaşık 7000 sene önce Oğuz Kağan, Talut, Zülkarneyn ve daha başka isimlerle bilinen o mübarek zat İstanbul'un da hakimiydi. İki denizi suni tekniklerle birleştirdi. Bütün dünyanın da hakimiydi. Yanında ona sadakatla bağlı olup korkusuzca Allah yolunda cihad eden temiz ve asil bir millet, Türkler vardı. En çok da Türk kavminin desteğiyle Hazreti Zülkarneyn dünya hakimiyeti tesis ederek dünyayı imanla, huzurla, mutlulukla, adaletle ve hayırdan yana her ne varsa onlarla doldurdu. Daha önce anlattıklarımdan biliyorsunuz. Dünyada şu ana kadar 4 kişi, dünyanın tamamına hükmeden devletlerin idarecisi olabildiler. Beşinci bir kişi de dünya hakimiyeti tesis edecek. Bu kişi Mehdi olacak. Lakin bu kişi Mehdi de denilen, hakiki Mehdi'nin evladı, talebesi olan Cehcah olacak. Nasıl ki tarih boyunca tabutu sekine sadece olması gereken kişilerin elinde olduysa, ahir zamanda da Mehdi'nin yani Cehcah'ın elinde olacak. Cehcah, dünya hakimiyeti tesis ederken tabutu sekineden, onun içindeki mukaddes emanetlerden, çok değerli notlardan, bilgilerden çokça istifade edecek. Olmaz ya, bir şekilde tabutu sekine başka bir ele geçmiş ve bir şekilde açılabilmiş olsun. O halde bile, tabutun içindeki notları çözemeyecekler. Çünkü o notlarda anlatılanları peygamberler ve bir de peygamber olmasalar da Zülkarneyn gibi, Üzeyir aleyhisselam gibi, Lokman aleyhisselam gibi, Hızır aleyhisselam gibi çok çok yüksek manevi derecede ve yüksek ilim, hikmet seviyesinde olanlar anlayabilirler. Bir de ahir zamanda zuhur edip ikinci Zülkarneyn olacak olan Cehcah anlayabilecek. Tabutun içindeki Süleyman mührü, Musa'nın asası gibi mukaddes emanetler de mucizevi hususiyetlere sahipler. Yanlış ellere geçmezler, geçseler de yanlış ellerde o mucizevi halleri görülmez. Cehcah da birinci Zülkarneyn gibi dünya insanlığını tek bir toplum yapacak. Irkçılık olmayacak, haksızlık olmayacak, zulüm olmayacak, katliamlar olmayacak. Bir süreden sonra hastalıklar bile olmayacak. İnsanlara saldıran hayvanların bile genetik kodları normal, eski hallerine getirilecek ve bu saldırganlık bile olmayacak. Yecüc ve Mecüc, Cehcah zamanında ikinci kere dünyamıza taarruz edecekler ve Cehcah, yani ikinci Zülkarneyn sayesinde dünya insanlığı bu iki uzaylı kavmi yenebilecek. Hazreti İsa'nın yeniden yeryüzüne indirilişi de Cehcah zamanında olacak ve Hazreti İsa, Cehcah'ın sürekli danıştığı bir ruhani, manevi lider olacak. Yeniden peygamberlik vazifesi yapmayacak. Hükümdarlık da yapmayacak, siyasi lider de olmayacak. İmam-ı Azam'a da tabi olmayacak. Ehli sünnet üzere yeni bir ameli mezhep tesis edecek. Kendi içtihatlarıyla amel edecek ve isteyenler onu mezhep imamı olarak da görüp tabi olacaklar.
Öyle hakikatler gün yüzüne çıkacak ki duyan ve gören insanların hepsinin Müslüman olması gerekecek. Artık aksine bir duruş sergilemek mümkün olmayacak. İşte o anlarda Hazreti İsa içtihat edecek ve ya iman ya da ölüm diyecek. O derece inatla inkarcılık yapanların dünya üzerinde yaşamalarına ve dünyayı maddi ve manevi tehlikelere sürüklemelerine izin vermeyecek. Cehcah da Hazreti İsa'nın bu emrini yerine getirecek. Lakin o gün gelene ve o şartlar oluşana kadar dünyadaki milletlerin, cemaatlerin din, vicdan ve ibadet hürriyetlerine karışmayacak. Öyle, hazırlıksız bir şekilde, çala kalem yazdım bunları. Biraz düzensiz oldu ama yeterince anlaşılır oldu. Vakit buldukça ve aklıma düştükçe bu konuda küçük eklemeler de paylaşırım. Dünyanın etrafını sarmış olan ve günümüzde Van Allen kuşağı da denilen koruma kalkanının nasıl yok edileceğini ve oradan zarar görmeden nasıl geçileceğini çözmenin yolu da Tabutu Sekine'de var. Mehmet Fahri Sertkaya, Akademi Dergisi.